Sevgili dinleyiciler, Mine Kırıkkanat'ın iki yıl önceki yazısı. yirmi iki on iki bin yirmi üçte kaleme almış. Kutsal yozdaşlık. Bugünleri anlatıyor. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ozan Özdemir Asaf. Bütün renkler aynı hızda kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler demiştim. Doğrudur. Beyaz ya da ak, aydınlık, temizlik, masumiyet, dürüstlük, kısacası iyiliktir. Elbette kiri daha çabuk gösterir. Ne var ki bilgin Isaac Newton da beyazın tüm renklerin bileşimi olduğunu kanıtlamıştır. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu siyasal arenadaki vasatlığına ve hatta yetersizliğine karşın dürüstlüğüyle tanınan alnı ak, yani lekesiz beyaz bir lider. Peki, Apak Kılıçdaroğlu en yakın çevresinde neden alacalı bulacalı kişiler barındırıyor? Nasıl oluyor da yolsuzluğu ayyuka çıkmış yoldaşlarına yıllardır dokunmuyor? Niçin C H P'de bazı belediyelere hep aynı kişiler başkan yapılıyor ve hatta bazısının hanımı da partinin düşmez kalkmaz demirbaşı olup Gamze Akkuş İlgezdi gibi bazen M Y K üyesi, bazen başkan yardımcısı ama dört dönemdir illaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunuyor. Kılıçdaroğlu'nun örneğin Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'ndan ödü kopuyor. Bir dediğini iki etmiyor, ne isterse yapıyor. Özlem Çerçioğlu iki bin iki seçimlerinde C H P Genel Sekreteri Önder Sav'ın desteğiyle milletvekili. iki bin dokuz yerel seçimlerinde de Deniz Baykal'ın desteğiyle Aydın Belediye Başkanı seçildi. Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin on ikide Aydın Belediyesi'ne yolsuzluk operasyonu düzenledi. İki başkan yardımcısı dahil on beş kişi gözaltına alındı. Çok sayıda bürokrat dinlemeye takılmış. Rüşvet aldıkları tapelere yansımıştı. Dönemin başsavcısı, FETÖ üyesi Ekrem Yiğit de suçlanan bürokratlar yargılandı ve çoğu ceza aldı. Özlem Çerçioğlu görünüşte ne dinlemelere takılmış ne de yolsuzluğa karışmıştı. Çerçioğlu iki bin on üç yılında Erkan Karaarslan'ı başkan danışmanı yaptı. Oysa Karaarslan da FETÖ'nün belediyeler imamından başkası değildi ve finansal dehası C H P'de pek övülüp belediyelere danışman olarak genel merkezden bir yetkili tarafından öneriliyordu. Erkan Karaarslan gerek kendi adına kurduğu, gerekse yakınlarına kurdurttuğu onlarca paravan şirketiyle C H P'li belediyelerden danışmanlık adı altında yüz milyonları aşan işler alıyordu.
Aydın Belediyesi'nin en kritik noktalarına da kendisine bağlı kişileri yerleştirdi. Hatta belediyede görevli on yüksek bürokratı iki bin on üçten iki bin on altı yılına değin rüşvet trafiğiyle beslediği MASAK raporunda yer aldı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun eski özel kalem müdürü Tuncay Ceylan ile Erkan Karaarslan arasında para trafiği olduğu da MASAK raporuna yansıdı. Karaarslan, Aydın Büyükşehir Belediyesi'ndeki adamları aracılığıyla tüm finansman hareketlerini kontrol etmiş, tüm ihaleleri yönlendirmişti. Erkan Karaarslan on beş Temmuz'dan sonra Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmak ve finans sağlamak suçlamasıyla tutuklandı. iki bin on sekizden öteye gerek İçişleri Bakanlığı müfettişleri, gerekse Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açılan soruşturmalar sonrasında Erkan Karaarslan ve Özlem Çerçioğlu'nun da aralarında bulunduğu üst düzey bürokratlara resmi belgede sahtecilik, ihaleye fesat, edimin ifasına fesat, görevi kötüye kullanma suçlarından pek çok dava açıldı. FETÖ üyesi olduğu gerekçesiyle on beş Temmuz sonrasında tutuklanan Ekrem Yiğit'e gelince, iki bin on iki yılında Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda birçok bürokrat ceza alırken Özlem Çerçioğlu'nun hiçbir dinlemeye takılmaması zaten yeterince ilginçti. Daha da ilginci, savcılıktan ayrılarak İzmir'de avukatlık bürosu açan FETÖ'cü Ekrem Yiğit'in FETÖ Belediyeler İmamı Erkan Karaarslan'la birlikte İstanbul Sarıyer Belediyesi'nde bıraktığı izin sürülmesiyle ortaya çıktı. Erkan Karaarslan Sarıyer Belediyesi'ne kurdurduğu Sarbel diye bir şirkete yönetim kurulu başkanı olmuş, yoldaşı ve yozdaşı eski savcı, yeni avukat Ekrem Yiğit'i de maaşa bağlamıştı, iyi mi? Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun FETÖ borsasına dahil makamlar tarafından kullandığı iddiaları yabana atılır gibi değil. İzmir'deki FETÖ borsası davasının itirafçı sanığı, eski A K P İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş, Cumhuriyet Başsavcılığına vermiş olduğu ifadede Okan Bato ve Gürbüz Yüksel, Özlem Çerçioğlu'nun yargıya intikal eden dosyalarını kapatma karşılığında Aydın ilinde bulunan Atatürk Spor Salonu'nun işletmesini üçüncü şahıslar üzerinden aldılar diyordu. Ahmet Kurtuluş evine polis kılığında giren tetikçi Yener Toya tarafından öldürüldü. Newton kesinlikle haklı. Bu düzenin akı yok. Beyaz tüm renklerin bileşimi, değerli okurlarım.